He, değil mi? İzle şimdi sağ üstte bak. Ee, ne oldu?
Ne yapman gerektiğini biliyorsun, söylemeyeceğim bile. Lan lan lan.
Ne? Ne?
Vay be.
Ama ne ne?
Oğlum bu
Adam tamam mı bak? Adam tamam mı bak?
<laughs> düşman götü.
Sana vurdu. Beni öldürdü.
Ya adamın adı Babuşka T R. Gittik ona.
İki daha öldü.
Oğlum. O- Oğlum adam arkada son ses şarkı dinliyor herhalde. Short'tan atladı, dönmedi. Bir, şey, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Hı.
İzle Ese'yi o zaman.
İzliyorum.
Oy.
Bak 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 bak.
Arda üç pit, bir short.
Go take a...
Ben vurdum.
Barış üç tane pit, bir tane short. Short'u vurdun.
Oğlum ölmeyin lan, canım yok ki benim.
Ahan Kalas.
Kalasnikov.
Kalas'ın mermisi yok. Duymadılar. Sıkıntı yok. One tap. Ananı. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum sen adamı solda mı gördün? Şaşı mısın oğlum sen?
Kanka bu adam hile. Benden sana söylemesi. Bu adam hile.
Ben sana bütün gönlümle inandığım için o adamı hile diyorum. O yüzden seni seni benle midraşlamaya davet ediyorum.
Ya sen şimdi sadece izle ve relax ol ya.
Olmadı bu arada.
Ya kanka niye lavur gelmiyorsunuz ya?
Kanka ne lo adamlar be Arda.
Gerçekten.
Durla nereden geliyor? Blink blink sesi niye yok oğlum? Tamam B B. Gel gel gel, eş zamanlı operasyon. Gitmiş iki vurmuş ya. Bir de diyor ki ben globalim, yok şöyleyim, sizi bir tur boostlayayım.
Ben mi?
Evet.
Oğlum ben bir yıldır oyuna girmiyorum. Sen ne anlatıyorsun?
Ya niye o zaman öyle vaatler verdin bize?
Ciddi oynasam. Lan, lan ben bir yere bir silah bile çekemedim adam akıllı. Ne anlatıyorsun? İzle şimdi short'tan ne yapıyorum. Al sinirlendirdin beni. Dört eldir ben Deagle'la oynuyorum. Pompalıyla oynuyorum.
Kanka bu oyun bozulmuş ya.
Bak bak bak. Bak. Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Gelmiş olması lazım.
Ben Türk milliyetçisiyim kardeşim.
Oğlum çok kişiler, çok kişiler, çok kişiler, çok kişiler, çok kişiler. Al al al. Kişiler, kişiler.
Biz de çok kişiyiz oğlum. Biz de çok kişiyiz. Ulan Barış.
This is fucking kebabi man. Ah,
Oğlum bu çocuk gaza gelince oynuyor işte.
ah bir de A W P'm olsa. Bana bak, bana dediğin
dokuz levelsin amuk o.
Ben olay yazamıyorum kanka. O bende kapalı sövmemek için.
Nasıl kapalı?
Kapalı ya öyle. Sövmemek için kapatmıştım. Tuşu kaldırdım yani, tuş yok. Vuramadım vuramadım. Bir el iyi oynadım. Adamın bana yazdığı şeylere bak. Ben... Kanka blok yedim ben ya.
Bak eskilerden kim kaldı? Bak Arda direkt yapıştırdı cevabı. Durur mu? A-
Adamlar da B kanka.
Oğlum kendime ne kadar çok vuruyorum lan.
Ne olur öyle.
Hepimiz A gidince adamlar... Bu ne lan?
Oh oh!
Adam, <laughs> adamlar geçti. Adamlar gözümün önünde tık tık geçtiler amına koyayım. Tamam tamam sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Adam babasının yolu gibi <laughs> geçiyor, şerefsize bak.
<laughs> Valla. Bir oğlum. Dümdüz geçtiler.
Utanmaz ya.
İçeri kaçtı durmuyor.
O, o bombayı kurmak yok oğlum. O bombayı kurmak.
Kebap! Açıldı kebap, birinci oldu sonunculuktan.
Abi görüyorsun değil mi Arda? Neler söylüyor amına koyayım. Siz eziksiniz diyor bir de.
Gerçekten.
Bu kebap daha ne yapsın? Bir de müzik dinleme, dinlememe rağmen arkada arkada efkarlı şarkılar çalıyor, ben ona rağmen.
Al ödül. Al ödül diyorum, ödülü almadan gidiyor, görüyorsun değil mi?
Nerede ödül? Ödül nerede?
Bak orada. Bak hala gidiyor.
Yok geliyorum şimdi, ona bakamam. Ne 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 ne.
<laughs>
Türkiye Spor ya.
Göremiyorum Arda. Arda gör. Ha, gör.
Bir nokta vururlarsa çıkarım bu arada, oynamam oyun biliyorsun.
Şş, görmedi görmedi. Beytim ben. Geliyor geliyor. Daha yok daha yok. Temiz. Temiz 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 temiz. Bedavadan malafat. Taşı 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 taşı. Ben beytim ben beytim. Adam burada solumda.
Oğlum benim kafamın yanında ben bunu hemen al al bunu al.
Gel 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 gel.
Ha,
Benim daha iyi bir fikrim var. Gel çabuk.
he, he. Buraya mı çıkayım? Olur.
Evet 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 evet.
Tamam git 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 git.
Sende sende sende.
Git git git.
A boş yaz, A boş yaz.
Lan mit giriyor, mit giriyor, mit giriyor.
A yetmiş sekiz.
B girdi.
Bir şey var mı adam? Adam nerede?
Bu adam hile.
Yok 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 gelecek.
İyi.
Bir daha çıksana ya.
Daha
Bu daha güzel.
Allah rızası.
güzel, daha güzel.
Daha güzel.
Ya oraya niye smoke atarsın kanka bizim?
Bu daha güzel. Bak bu demiştim bu daha güzel diye.
Arda gir önden.
Öyle öyle.
Alalım hele.
Bak bak bak. Ben oraya smoke attım bak.
Hop.
Üste üste üste.
Lan lan lan.
Hayır.
Abi Barış işte ya. Barış ya.
Kanka bizim sonucu beni full blokladı.
Adamın adı Barış. Neyse. Çok boş yapacaktım, yapmıyorum.
<laughs> Tamam zıpla zıpla vur. Zıpla vur. Zıpla vur.
<coughs> Ananı. Oo bu şey. Trigger lock, aim bot lock. İşte ondan.
Ne?
Oğlum pool var, kar var. Bir tane daha kar var. Pool pool. Lan tam tam.
Lan bitti bitti.
Çözün lan.
Kiti var değil mi? Kitin var değil mi?
Var var. Tam lan çözdü çözdü.
Tamam. Abicim bak. Tünelden ince dokunuşlarla bak. İnce dokunuşlarla adam
Tecavüz ettik lan.
Barış'ı infaz edelim diyenler. Evet.
Evet bu arada evet.
Beni ifaz... Ben de adam vurursam şimdi izle.
Sen sen galaktik hükme şey tabi tut.
Adam adam vurma. Adam adam vurmayacağım. Siz.
Sen neydi? Senin silah neydi?
Sessiz. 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 Sessiz.
Sen bu <laughs> tepede aklın başına gelsin. Adamlar bayağı antep attı amına koyayım.
Mohan.
Abi al bunu belki tepe montaj amına koyayım. Kasmadan oynuyorum.
İşte seyirciler seni linçlemez mi?
İnşallah vuruyorum çünkü.
Nasıl vuruyorsun çünkü?
Ben oynamıyorum kanka bu oyunu.
<laughs>
Ee? Adam diyecek kaplumbağalar gibi kabukla sardı mı? Ne oldu? Bir şeyler oldu ölmedi. Oğlum çok fazla, çok fazla, çok fazla adamlar.
Arka var.
Oğlum site'deki ne oldu? Ben bu. Bu gitti. Yardım edin. Ölüyorum.
Deagle'ım var, Deagle'ım var.
Kanka yok ben Deagle'ın aldığımda hep ölüyorum senin.
<laughs>
Amına koyayım Deagle'ı şey. Uzak.
Lan lan. Allah'ım yardım et.
Bu arada Deagle almadan da öldüm. Demek ki sorun Deagle'la değilmiş.
Evet Deagle.
Vay le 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 vay le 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 le.
Ben ölünce bak nasıl kaybediyoruz eli, görüyor musun?
Ya işte ölme. Sen sen <laughs> senin bitte ne işin var oğlum?
Öldürmeyin abi beni. Mal şorta gidecektim, adamların aslında midde ne işi var?
Nasıl oğlum? C S'nin yeni metası midden rushlamak. Sen eskide kaldığın için.
Ah be.
Ah be.
Gir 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 gir. O girdik harbi.
Abi.
Abicim yapıyoruz bu sporu, yapacak bir şey yok.
Adam solumuza Sage Heal. Ne değil mi?
Ne?
<laughs> Buna koy.
Şerefsiz. Şerefsizler. Hainler. Ya ben adamı bıçaklamaya gidiyordum.
Bir oğlumdan dolayı bu eli yine aldık mesela. Mesela gördün mü? Gittim kill aldım geldim sonra A site'da adam öldürdüm.
Ee, daha ne yaptın? Açıkla hadi.
Ay eyvallah. A K ve keleş aldım. Oh bombalarım da tam. Eyvallah.
<laughs> Oğlum bu da benim Zeus'ummuş. Göğüs gere gere ama. Arda yapman gerekeni biliyorsun.
Alır. <laughs>
<laughs>
Ben vardı sana A W P atayım. Barış He?
Oldu. M iki yüz kırk dokuz. Dem yeni değil.
Daha pahalı oğlum o.
Kalbini kırdın oğlum.
Lan Nova nereden geldi? Uf. Zınk yaptım. Şöyle bir baktım. Kimse yok. Mermiyi değiştirdim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Hop döndüğümüzü duydurduk şorta diyor. İş şu anda. Dönüyor dönüyor. Asla bizi burada beklemeyecekler. Ama biraz eğim lazım ya. Bu adam hile.
Barış'ı raporla ya.
Niye?
Çok trollemeye başladı, kaybediyoruz.
Ben mi?
Öyle bu arada.
on dört kesin ya.
Benden kötüleri de var, konuşma.
Ya. Ben ama ben oynamıyorum.
Ya gaddar or- oynadın. Bu bir.
Bak
Ben oynamıyorum kanka ya.
Ben oynamıyorum kanka ya.
Ya ne kaybetmiş lan benim oğlum takım kaybeder mi? Gel şu midden oyna ya.
<laughs> Pıt.
<laughs> bak. Bak. İzliyoruz.
Aha midi smokladı.
Lan ben ölürsem var ya. <laughs> Lan takır takır geçiriyor.
Ee.
Ee.
Buraya kadar da oğlum, buraya kadar
<laughs>
Ee.
basit bir şey mi var?
Tamam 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 gel gel gel.
Plan iptal.
Gel, gel.
Gel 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 gel.
Bak A P var, A P var, A P adam akıllı. Tamam. Ha, e, şeyde kutuda.
Flashlayacağım.
İleriki ileriki ama bak ileriki bak.
Oğlum.
Ya Tolga kanka trollüyorsun ya.
Tamam bekle. Hop. A- Adam sola geçti, adam sola geçti.
Bastır bütün gücünle. Bastır bütün gücünle. Bastır.
Window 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 window.
Bastır bastır. Bütün gücünle bastır.
Window kapı, window kapı, window kapı, window kapı. Abi.
Abicim bizim planlarımız işe yarıyor abi. Ya. Çabuk çıkış konuşmasını yap.
Hayır.
Çıkış konuşmasını yap çabuk.
Arda yapsana.
Lan sen yapacaksın sen.
Yok yok.
Ben mi yapacağım?
Evet. Heh, yap.
İki